Söz sırası Ali Cumhur Taşkın Bey'e ait. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı bütçesi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, istihbarat kadim dönemlerden bu yana devletlerin varlıklarını sürdürebilmeleri için hayati öneme sahip bir kavram olarak ortaya çıkmıştır. Tarih tecrübeler göstermiştir ki, devlet denilen karmaşık mekanizmanın istihbarat desteği olmadan işlemesi ve ayakta kalması mümkün değildir. Devletimizin bekası için vazge-, vazgeçilmez olan istihbarat çalışmalarını yürüten Milli İstihbarat Teşkilatı iki bin dokuz yüz otuz yedi sayılı Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu çerçevesinde milli menfaatlerimizin korunmasına yönelik çalışmalarını yurt içinde ve yurt dışında başarıyla sürdürmekte. Üstlendiği görev ve sorumluluğun gereği olarak ülkemizin milli güvenliğini ve çıkarlarını hedef alan, tehditlere karşı zamanında ve etkin şekilde cevap verebilen dünya ölçeğinde bir servis olma vizyonu ile faaliyet göstermektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi yılı tüm ülkeler açısından oldukça zorlu bir yıl, yıl olmuştur. Covid salgını başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri, Rusya Federasyonu ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin küresel rekabeti, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da İsrail'i önceleyen politikaları ile İran'a yönelik maksimum baskı stratejisi, A B D'deki seçimler, Orta Doğu'da İsrail'in yeni işbirliklerine yönelmesi, Yukarı Karabağ'da otuz yıldır dondurulmuş krizin sıcak çatışmaya dönüşmesi ve Azerbaycan'ın topraklarına kavuşması, Doğu Akdeniz'de yeni bloklaşmalar gibi uluslararası güvenlik dinamiklerini derinden etkileyen ve ülkemizi de doğrudan veya dolaylı olarak ilgilendiren gelişmeler yaşanmıştır. Küresel ve bölgesel aktörlerin Suriye, Irak, Libya ve Yemen gibi çatışma bölgelerinde yürüttükleri vekalet savaşları ülkemizin menfaatleri açısından yakından izlenmesi ve reaksiyon gösterilmesi gereken alanlardır. Bu süreçte Milli İstihbarat Teşkilatı Suriye, Doğu AKDENİZ ve Libya'da hem sahada hem de masada oyun değiştirici hamleler yapmıştır. Bölgesel ve uluslararası güçler açıkça görmüşlerdir ki artık bu bölgede Türkiye'siz oyun kurulamaz. Artık eski Türkiye yok. Figüran değil, aktör bir Türkiye var. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde kirli oyunları bozan, oyun kuran, güçlü, büyük lider bir Türkiye var.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, istihbarat olmadan terörle mücadelede başarılı olmak mümkün değildir. Ülkemiz P K K, FETÖ, DAEŞ, El-Kaide ve D H K B C gibi farklı ideolojilere ve kaynaklara sahip silahlı terör örgütleriyle eş zamanlı mücadele etmektedir. Baktığımızda bu kadar fazla tehditle aynı anda karşı karşıya kalan ülke sayısı çok azdır. Milli İstihbarat Teşkilatı terörle mücadelede örgütleri yönlendiren ana omurgayı etkisiz hale getirme ve hedefi kaynağında yok etme stratejisiyle P K K ve diğer terör örgütleriyle mücadelede ciddi başarılara imza atmıştır. Yine FETÖ ile mücadelede haberleşme gizli uygulaması ByLock'u çözmüş, örgütün emniyet arşivi ve mahrem yapılanmasını deşifre ederek karanlık yüzlerini ortaya çıkarmıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarih göstermiştir ki güçlü devletlerin arkasında güçlü istihbarat kuruluşları bulunmaktadır. Bu itibarla Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yeni teknolojileri kazanması ve dünya ölçeğinde servislerle rekabette bir adım öne geçmesi için gerekli yatırımlar yapmasının ve imkanlara sahip olmasının teşvik edilmesi milli güvenliğimiz açısından önem arz etmektedir. Ülkemizin güvenliği ve menfaatleri için özveriyle çalışan milletimizin gurur kaynağı Milli İstihbarat Teşkilatı'na verdiği destekle dünyanın sayılı istihbarat servisleri seviyesine çıkaran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bu vesileyle minnet ve şükranlarımızı arz ediyorum. Son olarak kuruluşuna bugüne Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bünyesinde ülkesine ve milletine hizmet eden tüm isimsiz kahramanlarıma, kahramanlarımıza şükranlarımı sunuyor. Görevleri sırasında canlarını feda eden şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. iki bin yirmi bir yılı bütçesinin devletimize ve milletimize hayırlı olması diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.